Milletimin her insanını Allah şahit ki etnik kökenine bakmam, nerelidir bakmam, inancına bakmam, mezhebine bakmam, giyimine kuşamına bakmam. Eşit severim, eşit, eşit. Kalbim benim öyle. Bir kişiyi öbüründen ayırmam. Çünkü ben milletinin her ferdini eşit ve hür gören, öyle seven bir insanım. Her zenginliğini, her çeşitliliğini büyük bir zenginlik, büyük bir kendime bir alan olarak görürüm. Her birinden faydalanırım. Dolayısıyla, dolayısıyla beş yıldır bu eşitlik duygusuyla insanımızın ihtiyaç duyduğu anda yanında olduk. İnsanımızın kendini darda hissettiği zaman yanında olduk. Kreş var mıydı bu şehirde? Yurt var mıydı? Burs var mıydı? Anne kart var mıydı? Bakın daha çok sayarım. Ve biz, biz yine yalan konuştular, dediler ki o gelirse sosyal destekleri kaldırır. Altı katına çıkardık. Niye? Keyiften değil. Çünkü ülkeyi yoksullaştırdılar. Ekonomiyi perişan ettiler. Ama biz altı katına çıkardık. Peki sadece sosyal destek mi? İcraatçı olduk. İcraatçı olduk. Metro Fatihi olduk. Bu kentte metroyu ayağa kaldırdık, ayağa. Biz bu güzel meydanlar gibi, şu pırlanta gibi olan Beşiktaş meydanı gibi yirmi beş tane meydan yaptık bu şehre, yirmi beş. Altyapı, şehri ayağa kaldırdık. Şimdi ikinci beş yıl yine sosyal destekleriyle en demokrat süreci kentimize yaşatmaya devam edeceğiz. Yatırım ve icraatçı tarafımız sıçrayarak ayağa kalkacak, sıçrayarak kalkınmaya devam edecek. Sevgili hemşerilerim, bakın sosyal destek ahlakını bile değiştirdik. Onlar oy pazarlığıyla desteği yardımmış gibi, lütufmuş gibi, böyle kafasına çay atar gibi. Doğru mu? Bizim inancımız ne der? Yaradan bize ne emretmiş? Alan eli, veren el görmeyecek, görmeyecek. Öyle değil mi?
Sevgili dostlarım, biz dedik ki vatandaşımıza, ey vatandaşım, ey cebinde anne kartı taşıyan benim güzel annem, o zaten senin hakkın, biz onu sana veriyoruz diye bize minnet duyma. Teşekkür edebilirsin. İyi uygulamalar yaptığımız için tebrik edebilirsin. Ama minnet duyma. Bizim tek yaptığımız şey sizlere ait parayı, sizlere ait bütçeyi ahlaklı yönetip her vatandaşa eşit dağıtabilmek. Yani milletin parasını millete vermek, bir avuç insana değil. Dolayısıyla bu, bu ahlaklı, kimlikli sosyal destek anlayışını devam ettireceğiz. Biz icraate de devam edeceğiz. İstediği kadar engellesin, istediği kadar işlerini savsaklasınlar. Bizi görmezden gelsinler. Biz onları katladık. Beş yılda onların yirmi beş yılda yaptığını yaptık. Şimdi on yılda elli yıllık iş yapacağız, elli yıllık. Niye biliyor musunuz? Biz israfı bitirdik, müsrifliği bitirdik. Bir avuç insanı, bir avuç insanı mutlu etme devrini bitirdik. Onun için bizim bütçemize bereket geldi, bereket, bereket geldi. Sevgili dostlarım, sevgili dostlarım, Allah'ın izniyle yarın bütün vatandaşlarımızı tereddütsüz bu şehir ihanete uğramasın diye, bu şehre kötülükler yapılmasın diye, Boğaz'ın kıyısına imar verilmesin diye, kanal adı içinden, kanal ismi üzerinden şehir talan edilmesin diye biz yarın şehrin muhafızı olmaya devam edeceğiz. Ben şehrin muhafızıyım diyen bayrağını sallasın, elini ayağa kaldırsın. Ben şehrin muhafızıyım diyen, işte benim şehrimin muhafızları. Bizim şehrimizin on altı milyon muhafızı var. Muhafızlar, İstanbul'un güzel insanları, kentinin aşığı insanlar. on altı milyon İstanbullu yarın sandığa gidecek miyiz? Oy kullanacak mıyız? Oylara sahip çıkacak mıyız? Sandıkta görev alacak mıyız? Okullardan ayrılmayıp okulların bahçelerini demokrasi şölenine çevirecek miyiz? Yarın akşam müjdeli haber alacak mıyız?
bir Nisan, bir Nisan, biraz sessizlik, biraz sessizlik. bir Nisan sabahı, böyle mis gibi bir hava. O güzel, o güzel Boğaz'ın esintisi, Marmara'nın esintisi, Karadeniz'in esintisi, İçinize derin bir nefes aldığınızda ne hissedeceksiniz biliyor musunuz? Mis gibi demokrasi, mis gibi cumhuriyet, mis gibi özgürlük, mis gibi İstanbul, mis gibi İstanbul, sizin gibi İstanbul, on altı milyon gibi İstanbul. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah sizi korusun. Allah bu şehrin çocuklarını korusun. Gençlerini korusun. Beni size mahcup etmesin.